İnsanın imanının yakin olduğunun alametleri vardır. Yani insanın imanının kuvvetli olduğunun, imanında sabat ve sadakat sahibi olduğunun alametleri vardır muhterem kardeşlerim. Nasıl ki insanın fasık olduğunun, küfür üzere olduğunun alametleri olduğu gibi takva sahibinin de alametleri, özellikleri vardır. O Allah'a ibadet etmekten çok haz duyar. Bir ilim meclisi olsun da Allah'tan, peygamberden, Allah dostlarının sözlerinden bahseden ilim meclislerin olsa da orada otursam, onları dinlesem. Bir boş vaktim olsa da bir kenarda Allah'ımı zikretsem. Mevlam'ın indirdiği Kur'an'ın manasını öğrensem. O Kur'an'dan çıkan tefsiri, hadis, akay. Yani balığın suda rahat ettiği gibi ilim meclislerinde, ibadette rahat eder. Orada huzur bulur. Ama masiyet, fasık sahibinin en büyük alametleri ibadet, Allah'a kul, zikir, Allah'tan, dinden, peygamberden bahsedilen ortamlarda hiç bulunmak istemez. Ona zindan gibi gelir. Duymak istemez. Yani bir ayet, bir hadis, insanı hayra sevk eden bir sözü duymak istemez. Fırsat buldukça Mevla'nın yasak ettiği, haram ettiği masiyeti işlemek ister. Hep kalbinde o arzu, o istek vardır. Bulduğu anda, o gücü, o imkanı bulduğu anda onu yapar. Allah Teala Hazretleri onu ebediyen dünyada yaşasa, ebediyen Allah'ı inkar etme yolunda sebat eder. Müslümanı da ebediyen Allah ömür verse kıyamet sabahına kadar o kulda hep Allah'a iman, ibadet, istikamet üzere sebat eder. Onun için bir insan 10 sene, 20 sene, 50 sene Allah'a kulluk ediyor, ebedi nimet var, cennet. Bir insan bir sene, 5 sene, 10 sene veya bir yıl veya bir an Allah'ı inkar ediyor, ebedi cehennem. Neden? Bunu soruyorlar İmam Rabbani Hazretlerine. Niyet ve kasıt. O kafir Allah kıyamet sabahına kadar onu yaşatsa o gene küfürde devam edecekti. O Müslümanı da Allah kıyamet sabahına kadar ömür verse o da Allah'a itaatta, inkiyatta, teslimiyette devam edecek. Allah'ı zikretmek dedik. Allah'a kulluk etmek. Mevla Teala katında insanın şerefini, derecesini yükselten en büyük nimettir.